Emri bil marufun, nehyanil münkerin yapılması çok önemli. Bir de bunların yayılması da çok önemli. İşte bu yayılma sürecini de şu anda elimizde olan Lalegül Medya'da radyomuz ve televizyonumuz var ve bir de sosyal medyayı kullanıyoruz. İşte Instagram'da, Facebook sayfalarımızda buralardan yaymaya çalışıyoruz. Bu meyanda biz bireysel olarak ne yapabiliriz? Hani bu yayılması için bütün toplum olarak, bizi izleyen kitle olarak veya izlemeyen kitle olarak neler yapılması gerekir?
Şimdi tabii Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedik ya, bu sohbet sünneti bir metottur. Dolayısıyla sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün hayatına dikkat ettiler. Yani bugüne kadar hiçbir lider, hiçbir imparator, hiçbir siyasetçi, hiçbir kral, efendim imparator neyse Muhammed Mustafa kadar sallallahu aleyhi ve sellem hayatı incelenmedi, irdelenmedi. En ince detayına kadar öğrenilip, anlatılıp aktarılmadı. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatını A'dan Z'ye biliyoruz demeyelim, kitaplarda mevcut. Elif'ten Y'ye kadar mevcut, öğrenmek lazım. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sahabeye anlatıyor ve ne buyuruyor? Belliğu anni velev ayeten. Benden bir ayet de olsa diyor, ne yapın? Tebliğ edin, ulaştırın insanlara. Yani ben anlatıyorum ama siz de ne yapın? Ulaştırın. Aslında bir manada şu ekranlar bu emri yerine getiriyor adeta.
Dağıtın etraf.
Öyle şimdi bak şu anda bile konuştuğumuz şu hadis-i şerifi bile anlatırken onu ne yapıyor? Bak evlerinde ekranları başlarında oturanlar ne yapıyorlar? Ona ulaşmış oluyorlar. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin neyi bu? Tavsiyesi. Ve bakın bir hadis-i şerifte de ne buyurdu? Naddarallahu imran. Allah öyle bir kimsenin yüzünü ak etsin, ağartsın ki semi'a minna şey'en febellâhu kemâ semi'ahu. Yani bizden bir şey işitip onu işittiği gibi ulaştıranın yüzünü Allah ak etsin, ağartsın. Yani burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duası var. Şimdi biz hani ayetleri, hadisleri aktarmak için gayret ediyoruz. Aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duasını da almaya çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla işte bu ekranlar da aynı zamanda ne yapıyor? Bunu yapıyor. Ekranın mı yüzü ağarsın? Ekran zaten mükellef olan bir şey değil. Ama onu hazırlayan, onu yayına koyan, efendim bütün işin mutfağında olan kardeşlerimizden tutun da, yani bu işin gerçekleşmesi için bu organizede iğnenin tepesi kadar faydası olan herkes ne yapıyor? Bu duaya girmiş oluyor. Allah onların da yüzlerini ak etsin. Evet.
Amin.
Şimdi bakıyoruz.
Amin.
Şunu da arz edeyim. Yani
Estağfurullah.
bu işin önemi, yayılması, tebliğ edilmesinin önemi derken şu mesele bile bizim için yeter aslında. Hangi mesele? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesindeyken çok rivayetler var ama ben talebeyken Molla Camii'nin kenarında bir şey vardı. Orada 114 bin sahabi diyor. Dolayısıyla 114 bin sahabe vardı veda hutbesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Şimdi 114 bin sahabe var ama Medine'ye gittiğin zaman Cennetül Baki'ye bakıyorsun, 10 bin sahabi var orada.
Peki geri kalan 100 bini nerede? 100 bin küsürü nerede? Bütün dünyaya yayılmışlar. İstanbul'umuzda medfun olan pek çok sahabe-i kiram var.
Tabii.
Evet. İşte İstanbul'umuz medarı iftiharı Hadim Zeyd Ebu Ayyub el Ensari radıyallahu anh. Özbekistan'a gittik. Orada mesela kim var? Kusem bin Abbas radıyallahu anh. Abbas radıyallahu anh çocuklarından. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabre indiriyor ve kabirden en son çıkan mübarek eli Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin naaşına, kefenine en son eli değen zat. Resulullah'ın amcaoğlu. Nerede bak? Özbekistan'da. Ya niye Medine'de değil? Öyle şimdi insanlar efendim Buhara'dan, Özbekistan'dan olsun, Türkiye'den olsun gidiyorlar mücavir olarak, misafir olarak Medine'de kalıyorlar ki orada ölelim de, orada olalım, orada ölelim, orada Cennetül Baki'ye defnolunalım diye. Çünkü Cennetül Baki'de defnolmanın, orada imanla ölmenin ayrı bir fazileti var. Şimdi oraya girmeyelim.
Evet.
Ha ama peki madem bu kadar fazileti varsa o 100 bin sahabi niye orada değil? Çünkü onlar Allah'ın dinini anlatmak için, insanları kula kulluktan Allah'a kulluğa davet için, o belliğu anni ayeten, benden bir ayet de olsa duyurun emrini yerine getirmek için her tarafa dağılmışlar. Demek ki Muhammed Mustafa'ya asıl yakınlık neymiş? Asıl yakınlık Resulullah'ın davasını anlatmak, onun davasını tebliğ etmek. Öyle olduğu zaman dünyanın öbür ucundan da olsa Muhammed Mustafa o yiğitleri, o aslanları ne yapacaktır? İnşallah sancağı şerifi altına alacak.
Değerli izleyenlerimiz, sizler de milli ve manevi yayınlarımıza destek olmak isterseniz Lalegül Vakfımızın internet adresinden lalegülvakfı.org.tr adresinden ulaşabilir, bağışlarınızı yapabilirsiniz. Veya 0212 923 02 12 numaralı telefondan da daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Hepiniz Rabbimize emanet olunuz. Allah'a ısmarladık.
Lalegül'e çok tabii güç kuvvet lazım. Neden? Çünkü ta Çin'e kadar bizim sohbet yayınlarımız gidiyordu. Fakat bu pahalılıklardan işte uydu paraları, bilmem ne paraları, dolarla böyle 22 bin dolar bilmem ne şu anda aylık falan ilaveten yani şu anda yapılan yayına ilaveten lazım. Bu gibi şeylerden dolayı o uydudan çıkıldı biliyorsunuz birkaç sene evvel. Bak, bayağı insan da bir kaybetti yani. Ondan sonra bulana kadar, buldurana kadar canımız çıktı falan. Şimdi yani hamdolsun bir yerine oturdu yani uydu şeyinde. Şimdi insanların izlemesi bakımından. Ama tebliğin daha birçok ülkelere ulaşması için yeniden işte Avrasya tarafına da girebilmek için çok büyük rakam. Ben 12 bin biliyordum, şimdi 22 bin olmuş. Bir de dolarla 22 bin dolar Bunu isteyen bir kişi bile verebilir. 3-5 toplanıp verebilir. Burada zaten artık vakıf olmuş, şeffaf, net vakfa vermiş oluyor. Onun da IBAN'ı var kendine göre. Yani Lalegül Vakfı'nın yani dünyaya emri bil maruf ve tebliğ, o emri maruf tebliğ işi 100 külliyeden de üstündür, 500 külliyeden de üstündür. Çünkü o dünyadaki milyonlara gidiyor. Sen şurada külliye yapıyorsun, 3000 kişi, 5000 kişi en fazla gelir girebilir içine. Ama orada 5 milyon, 10 milyon, 400 milyon Türkü Cumhuriyetler var ya. Bunların yani tabii çoluk çocuğun saymazsan 400 milyon etmez de dinleyenlerinden. Yani Allah için, İslam'dan bir şey öğrenmek için dinleyenler Türkiye'den duyduğum kadarıyla bir beni dinliyorlar. Başkası kimseyi bir şey dinlemiyorlardı. Bütün oralardan bize haberler geliyor. Dolu insan geliyor buraya. Sohbete geliyorlar. O Türkmenistan'dan, şuradan, buradan devam sohbetlere geliyorlar. Hep seni dinliyor bütün millet. Yani oralara ulaşmak için vesair hizmetler için Lalegül Vakfı'nı unutmayın. İlgilenin. Ne yapıyor, ne iş yapıyorsunuz, nedir, borcunuz var mı? Buralara sohbeti ulaştırmak için ne lazım? Bunlar şeffaf şeyler. Kimsenin eline bir şey vermiyorsun. Resmi vakıf hesabına gönderiyorsun falan. Zaten devletin denetiminde vakıflar, dernekler. Bu iyi bir hizmet olacak inşallah. Bundan dolayı sizlerden ilgi ve alakanızı bekliyoruz. Emri bil maruf meselesi. Bizim millet inşaata çok meraklıdır. Yani inşaat yapılacak, cami yapılacak, minberi ben yapayım, mihrap ben yapayım, kürsüyü ben yapayım, tuvaletler, işte banyolar, şunlar, bunlar falan, şadırvanlar. Yani inşaata çok merak. Halbuki tebliğ araçlarına yapılan infaklar insana yatırımdır. Direkt insanın kendine yatırımdır. Çünkü oradan dinleyecek, namaza başlayacak, kadın kapanacak veya zinayı bırakacak adam, içkiden tövbe edecek. Bunun yüzlerce, binlerce, on binlerce örneği var hayatımızda bizim. Bu sohbetlerle insanlar yola gelmişler. Sizin de çevrenizde bu kadar. Bazı, belki de kendiniz bile bunun örneğini teşkil ediyorsunuz. Kendiniz. Ona göre hizmeti, emri bil maruf olayını ona göre daha ciddiye alın. Çok faydanıza olacaktır.